Merhabalar sevgili arkadaşlar. Nagiş ile El İşi Dünyası adlı kanaldan herkese sevgiler. Bugün böyle lif çalışmamız var. Lif tabanı yapacağız. Bu şekilde yeni öğrenen arkadaşlarımız için kolaylık olacaktır. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Şöyle altı tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlk zincirimden birleştiriyorum. Şöyle bir tane halka yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi uzatıp halkamın içine fıstık yapıyorum. Tığımı üç defa sardım. Fıstığımı topluyorum. üç zincir çekiyorum. Tekrar halkamın içine yine fıstık yapıyorum. Fıstığımı topladım. Tekrar üç zincir. Tekrar halkamın içine fıstık. Tekrar topladım. Bu şekilde fıstığım üç tane oldu. altı tane fıstık yapıyoruz. Evet, fıstığım altı tane oldu. üç tane zincirimi çekip tepesinden fıstığımın batıyorum. Bir tane zincir çektim. İlmeğimi uzatıyorum. Tekrar tepesine bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı tekrar topladım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar ilmeğimi uzatıp tekrar tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Tekrar diğer aşağıdaki fıstığımın tepesine geri dönüp tekrar fıstık yapıyorum. Bu şekilde fıstığım iki tane oldu. İkisini birlikte topluyorum. Tekrar üç zincir. Diğer fıstığımın tepesine geçiyorum. Tekrar fıstık yapıyorum.
Fıstığımı tekrar topladım. Bir zincir, tekrar tepesine bir fıstık. Tekrar aşağıdan fıstığımın iki tanesini birlikte topladım. Tekrar üç zincir. Tekrar diğer fıstığımın tepesine geçiyorum. Tekrar fıstık yapıyorum. Fıstığımı topladım. Bir zincir, tekrar tepesine. Tekrar aşağı, fıstığımın tepesine geri döndüm. İki tane oldu. İkisini birlikte topluyorum. Tekrar üç zincir. Bu sıramızı da bu şekilde dolanarak tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar başa geldim. Tepedeki fıstığım bir tane. üç tane zincirimi çekip buradaki fıstığımın köşesinden birleştiriyorum. Bir zincir çekip tekrar ilmeğimi uzatıp fıstık yapıyorum. Fıstığımı tek olarak topladım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar tepesine bir fıstık. Tekrar aşağıdan bir fıstık. Tekrar sondan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Tekrar bir zincir çektim. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık. Tekrar aşağıdan bir fıstık.
Fıstığım iki tane oldu. Bu artırma arkadaşlar, ikisini birlikte topluyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar diğer fıstığıma geçiyorum. Köşeden bir tane fıstık. Fıstığımı tek olarak topluyorum. Bir zincir, tepesine tekrar fıstık. Tekrar aşağıdan bir fıstık. Tekrar kenardan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Tekrar bir zincir. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Fıstığım iki tane oldu. İkisini birlikte topluyorum. Tekrar bu artırma arkadaşlar. üç zincir çekip tekrar bu şekilde dönerek bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Dolanarak tekrar başa geldim. üç tane zincirimi çekiyorum. Tekrar buradan birleştirmemi yapıyorum. Fıstığımın tam köşesinden. Tekrar bir zincir. Tekrar ilmeğimi uzattım. Tekrar fıstık yaptım. Tek olarak topluyorum. Bir zincir, tekrar tepesine bir fıstık. Tekrar bu şekilde, tekrar aşağı bir fıstık. Tekrar diğer fıstığımın arasından bir fıstık. üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Diğer uç kısımdan bir fıstık.
Tekrar üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir çektim. Toplamış olduğum yerden bir fıstık. Tekrar aşağıdan köşeden bir fıstık. Fıstığım iki tane oldu. İkisini birlikte topluyorum. Tekrardan bu artırma. bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç tane fıstığım olmuş oldu. Bu şekilde artırıyoruz. Tekrar buradan diğer köşeye geçiyorum. Buradan bir fıstık. Fıstığımı tek olarak topluyorum. Bir zincir, tekrar tepesine bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Diğer fıstığımın arasından bir fıstık. üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir, toplamış olduğum yerden bir fıstık, aşağıdan bir fıstık, sondan bir fıstık. üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Tekrar buradan artırma yapıyoruz. Toplamış olduğum yerden bir fıstık, aşağıdan bir fıstık, fıstığım iki tane oldu. İkisini birlikte topluyorum. Tekrar üç zincirle diğer dilime geçiyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar dolanarak başa geldim. bir, iki, üç tane fıstığımız olmuş oldu. üç tane zincirimi çekip tekrar burası bizim bağlantı yerimiz. Buradan birleştirmemi yapıyorum. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzatıp tekrar fıstık yapıyorum.
Fıstığımı tek olarak topladım. Bir zincir, tekrar tepesine bir fıstık daha. Tekrar aşağıdan, yani fıstığımızı ilk yapmış olduğumuz yuvadan tekrar fıstık yapıyorum. Diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Tekrar sondan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bakın tekrar bir, iki, üç tane fıstığımız var. Burada yine artırma yapıyoruz. Toplamış olduğum yerden bir fıstık. Tekrar sondan yine bir fıstık daha. İki tane oldu. İkisini birlikte topluyorum. Bu artırma oluyor. üç zincir çekiyorum. Tekrar diğer dilime geçiyorum. Fıstığımı tek olarak topladım. Bir zincir, tekrar tepesine bir fıstık daha. Yine aşağıdan, yani dibinden tekrar fıstık. Diğer yuvadan bir fıstık.
Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Tekrar toplamış olduğum yerden bir zincirimi çektikten sonra tekrar bir fıstık, yine aşağıdan bir fıstık, diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir, tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık, aşağıdan bir fıstık, tekrar bu defa sondan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir, tekrar burada artırma yapıyoruz. Toplamış olduğum yerden bir fıstık, tekrar sondan yine bir fıstık. Fıstığım iki tane oldu. İkisini birlikte topluyorum. üç zincirle tekrar diğer dilimden devam ediyorum. İstenilen mesafeye gelinceye kadar bu şekilde artırarak fıstıklarımızı tepeden çoğaltarak bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde lifimiz istenilen mesafeye geldi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane fıstığım oldu. Tekrar buradan birleştirmemi yapıyorum. yedi tane fıstığımız oldu. Şimdi eksiltmeye geçiyoruz arkadaşlar. Buradan bağlantımı yaptım. Bir zincirimi çekiyorum. İlmeğimi uzattım. Bir tane fıstık yaptım. Fıstığımı toplamıyorum. Tekrar diğer yuvaya geçiyorum. Fıstığım iki tane oldu. Bu iki tanesini birlikte topluyorum. Bu eksiltme oluyor. Bu şekilde tekrar bir zincir, ilmeğimi uzattım. Toplamış olduğum yerden bir fıstık. Tekrar aşağıdan bir fıstık. Diğer yuvadan bir fıstık.
Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Tekrar bir zincir. Toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar ilmeğimi uzattım. Toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Diğer yuvadan bir fıstık. üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Tekrar bir zincir. Toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Sondan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir çektim. Tekrar lifimi çeviriyorum. Yine köşeden bir fıstık. Yine bunu toplamıyoruz. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık. İki tane oldu. İkisini birlikte topluyorum. Yine bu eksiltme, bir zincir. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık.
Tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık. Aşağıdan bir fıstık. Tekrar diğer yuvadan bir fıstık, yani sondan üç tane oldu. Üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir çektim. Burada arkadaşlar yedi tane fıstığımız vardı. Bu yuvarlak zeminin alt kısmını yaparken yedi tane fıstığımız vardı. Bir üst sırada altı kaldı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane kaldı. Tekrar zincirimi çektim. Lifimi çevirdim. Yine eksiltmemi yapıyorum. Kenardan bir fıstık, toplamadan tekrar diğer yuvaya geçiyoruz. Buradan bir fıstık, ikisini birlikte toplayıp eksiltiyoruz. Bir zincir, tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık, aşağıdan bir fıstık, Tekrar diğer yuvadan bir fıstık. üç tane olduğu üçünü birlikte topluyorum. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık, aşağıdan bir fıstık, diğer yuvadan bir fıstık. Yine üç tane oldu, üçünü birlikte topluyorum. Tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık, aşağıdan bir fıstık, tekrar diğer yuvadan bir fıstık. Fıstığım üç tane oldu, üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir, tekrar toplamış olduğum yerden bir fıstık, aşağıdan bir fıstık, tekrar sondan bir fıstık. üç tane oldu, üçünü birlikte topluyorum. Bir zincir. Bu şekilde bir, iki, üç, dört tane fıstığımız kaldı arkadaşlar. Bu şekilde bu dilimi tamamlıyoruz. Buradan ipimi koparıyorum. Tekrar diğer dilime ekleyip devam ediyorum. Dilerseniz siz örümcekle inip buradan devam edebilirsiniz. Ben burada ipimi koparıyorum arkadaşlar. Bütün dilimleri bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bütün dilimlerimizi bu şekilde tamamlayıp lifimizin tabanını hazırladık. İsteğimize göre süslemelerimizi yapabiliriz.